Dudaklar kapalı. Evet, güzel. Şimdi hafiften şöyle ayaklarımı kıralım. Tam benim yaptığım gibi. Tamam. Hafif yan biraz daha belini çevir sadece. Biraz daha bel çevir şöyle.
Şöyle.
Heh. Evet, sadece başını hafif bana doğru çevirelim. Güzel. Biraz daha çevirelim. Çok güzel. Evet. Şimdi yan dön komple. Ayaklarını açın. Şu şekilde. Evet, tam böyle bir dur. Evet, tamam. Sadece belini hafiften çevir bana doğru bu tarafa. Heh. Biraz aşağı doğru düşsün belin. Evet. Tam ışığa doğru bakmaya çalış. Tam babana bak. Evet, güzel. Evet. Dudaklar kapalı. Sal ver. Gülümsüyoruz, gülümsüyoruz. Çok güzel. Hiç bozmasan. Dişler. Şimdi bu tarafa doğru dön bakalım. Heh. Tam kravatı tutuyorsun. Aşağıdan tut. Aşağıdan.
Az, az daha aşağı.
Aşağıdan. Evet. Yana doğru asılıyorsun. Hani o son senen ya pantolon giymiyor ya, yeter artık diyorsun. Aa yapıyorsun, tamam mı? Ama çok ifade.
Esne ama bak abi gibi esne.
Çok iyi. Şöyle olması lazım. Çok hareketli istiyorum bu fotoğrafı. Evet. Hadi daha çok, daha çok. Aa, kaşlar, gözler hadi.
Daha çok daha.
Daha çok. Aa! Aa! Evet, güzel. Şimdi armayı tutuyorsun. Evet. Tam böyle göz bana doğru yaklaştır. Evet, güzel. Bir daha.
Şöyle abi.
Aha, tamam, çok güzel. Evet, süper. Şimdi ayak ya da gözlük şöyle olsun. Ha? Evet, durdurabileceğiz mi böyle?
Evet, diğer kulağa seyredelim istersen.
Tamam. Çok az öyle kalsın. Şöyle yan bir bakış isteyeceğim senden, tamam mı? Bunda kocaman bir kafan olacak, küçük ayakların olacak.
Tamam.
Tamam mı? Evet, güzel. Tam böyle. Evet, çok güzel.
<laughs> Gözük düşüyor.
Dur, bir tane böyle alalım. Bu güzel oldu. Tam gözlerine bana bakıyorsun, tam makineye bakalım. Evet. Biraz biraz eğiliyorsun bana doğru. Evet, güzel, çok iyi. Daha çok eğiliyorsun. Çok güzel. Evet, süper. Daha çok. Evet. Sonra yapıyorsun eline. Evet, daha çok şaşırt. Evet. Ne var, ne var diyorsun. Ne var diyorsun. Şöyle gözlüğü hafiften burnuna doğru şöyle. Evet, eğil bana doğru. Eğil, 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 eğil. Daha çok eğil. Evet. Evet, çok güzel. Şimdi oldu. Evet, bu oldu. Şimdi klasik bir fotoğraf çekeceğim. Anlaş. Tamam. Hı hı. Ellerini bağlayalım. Birkaç tane alacağım bundan.
Bağlama der.
Dudaklar kapalı.
Bağlama nasıl bir bağlanır der önden derse.
Şöyle biraz daha aşağıdan tut ellerine. Aha. Evet. Tamam. Biraz yan dön şöyle. Azıcık bir profil. Evet, güzel. Tamam. Şimdi dişler. Çok iyi. Tam karşı duvara yaslan. Baş parmağını yine pantolonun cebine sokalım. Aha. Çok az. Evet, güzel. Tamam. Bu duruş çok iyi. Evet. Şimdi dişler. Daha çok dişler. Evet. Süper. Şimdi kepi çıkarıyorsun bunları.
Gider. Bir yerde kep de böyle.
Tam benim erkek olur.
Evet, güzel. Çok güzel. Ağız şekli, yanakları iyice şişir. İyice şişir. Evet, çok güzel. Süper. Şimdi ayakları biraz daha ağzınki yaklaşsın bak. Ayağını şöyle kaldırıyorsun ya. Bak. Evet, aynen. Ne kadar hızlı vurursan o kadar iyi benim için.
Ha, ellerini olabildiğince arkaya atalım.
1, 2, 3 dediğim zaman böyle vurup kaçırıyorsun. Tamam mı? Evet. Hadi 1, 2, 3.
Erken mi oldu?
Oldu. Biraz daha. Evet. 1, 2, 3. Şimdi bunu bir de farklı olacağım. Devam ediyoruz. 1, 2, 3. Evet. Ama yüz şeklini de ifaden de böyle şaşırmış. Evet.
Rahatlamış böyle.
Evet. 1, 2, 3. Evet, bu güzel oldu. Yakaladık.